Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 239 ve 240. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki açıları sembolle gösteriniz demiş. Arkadaşlar sembolle göstermek istiyorsak 3 farklı yöntemimiz vardı. Her biri için bir yöntem kullanacağım. Bir, ışının herhangi bir kolundan başlıyorsunuz. Bakın L noktası var. Sonra kolu takip ediyorsunuz. Diğer noktaya geliyorsunuz. A. Sonra takip edip diğer kola gidiyorsunuz. I. L, A, I. Sonra üzerine şöyle çatı gibi bir işaret koyduğunuz zaman L, A, I'nin oluşturduğu açı olmuş oluyor. Hemen B'ye geçiyorum. Bir noktadan başlıyorum bakın. E'den başlayalım. Bakın E'den N'ye gitmiyorum. Çünkü arada boşluk var. Arada gidebileceğim bir kol, bir bağlantı yok. Ne yapacağım? E'den F'ye gideceğim. Sonra F'den N'ye gideceğim. Ve bunların arasında oluşan buradaki açıyı oluşturmuş olacağım. E, F, N açısı. C'ye bakalım. İster D'den başlayın, ister Ş'den başlayın arkadaşlar. Herhangi bir farkı yok. Biz D'den başlayalım. D'den İ'ye gideceğiz. İ'den Ş'ye gideceğiz. D, I, Ş açısı. Bu yöntemlerden birisi. Şimdi tam tersi yapabilirsiniz. Mesela A'ya bakalım. L, A, I diye başlamıştık. İ'den başlayıp I, A, L. Yani buranın tam tersi de yapsanız doğru arkadaşlar. Mesela E, F, N demiştik. Tersten yazalım. N, F, E açısı da desek aynı. Bakın tersten. Burası D, I, Ş demiştik. Tam tersi Ş, I, D, D desek aynı açı oluyor. Bu da ikinci yöntem. Üçüncüsü de arkadaşlar tam açının olduğu yerdeki harfi tek başına alabilirsiniz. Yani ortadaki A açısı, ortadaki F açısı, ortadaki I açısı, bu şekilde tek harfle de gösterebiliyorsunuz. Geçelim ikinci sorumuza. Yanda verilen açının sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. B'den başlayacaksak B, A, C dememiz lazım. Hemen B, A, C bakın var. Tersten gidersek C, A, B olması lazım. Bakın B şıkkı. Ya da ortadaki harfi tek başına göstermemiz lazım. Bakın burada hangisi olamaz? A, B, C. Çünkü arkadaşlar bakın A'dan B'ye gidebiliriz. Ama B'den sonra C'ye gidemeyiz. Arada gidebileceğim bir yol yok. O yüzden D şıkkı olmaz. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki noktaları kullanarak çizilmesi istenen açıları cetvel kullanarak çiziniz demiş. Çizilmesi istenen açı ABC, yani A'dan başlayacağız. B'ye gideceğiz. B'den sonra C'ye gideceğiz arkadaşlar. Bakın ışın şeklinde çizdim bu açı. Devam ediyorum. MUR açısı. M'den başlayıp U'ya gideceğim.
Sonra U'dan R'ye gideceğim. Bakın M, U, R çizmiş olduk. Diğerine bakalım. S, I, N açısı. S'den başlayıp İ'ye gittim. İ'den başlayıp N'ye gittim. Bakın bu şekilde S, I, N açısı. Bakın oluşan açılar da şurada. Bunları da yapın şu şekilde çizmiş olduk. Geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen açıya eş bir açıyı kareli kağıda çiziniz demiş. Arkadaşlar eş açı dediği bunu direkt taşıyabilirsiniz bakın. Şöyle taşıdım. Şimdi OR yerine farklı harf kullanalım. Mesela ne olsun? K olsun. L olsun. Şimdi önemli olan kısım şunu aynı şekilde çizebilmek. Bunu yapmak için de nasıl yapalım? Şu köşeleri kullanın arkadaşlar bakın. 1, 2, 3, 4, 5'e ikilik bir yer kullanmam lazım. Yine bakın 5 yukarı 2 sağa gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Şuradan geçen açıyı çizdiğim zaman bakın burası aynı açı olmuş oluyor. Buraya da bir harf verelim. Bu da M olsun. Ne diyebiliriz? BOR açısı, hatta şöyle yapalım. Ölçüsü eşit oldu şu an MKL açısının ölçüsüne. Bu şekilde eşit olduğunu da gösterebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıda ölçüleri verilen açıların tümler ve bütünlerinin ölçülerini yazınız. Şimdi arkadaşlar tümler deyince aklınıza 90 derece, bütünler deyince aklınıza 180 derece gelmesi lazım. Hemen yapalım. 12'nin tümleri 12 ile neyi toplanınca 90 eder? Bunu kısa yoldan bulmak için 90'dan 12'yi çıkarırsınız. 78 derece olur. 35'in tümleri 35 ile neyi toplayınca 90 eder? Bakın 55 derece ile 35 toplayınca 90 eder. Yani 90'dan çıkararak direkt bulabiliyorsunuz. 48, 90'dan 48'i çıkardığımı düşünüyorum. Tümleri 42 derece. 72, 90 olması için üzerine 18 derece daha lazım. Bakın tümlerlerini bulduk. Gelelim bütünlerlerine. Bütünler için de arkadaşlar 180'den çıkaracaksınız. Ya da şöyle düşüneceksiniz. 12 ile neyi topladığım zaman 180 eder? Tabii ki arkadaşlar 168 dereceyi topladığım zaman 180 eder. Bakın 168, 12 daha 180. Aynı şekilde 35 ile hangi sayıyı topladığım zaman 180 eder? 35'te arkadaşlar 145 dereceyi topladığınız zaman 180 eder. Aynı şekilde 48 ile neyi topladığım zaman 180 eder? 132 dereceyi. 72 ile neyi topladığım zaman 180 eder? 108 dereceyi topladığım zaman 180 eder. Bakın tümlerini ve bütünlerini bulmuş olduk. Geçelim 6. sorumuza.
Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 5 katı ise büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar bakın. İki tane açı var. Birisi büyük, birisi küçük açı. Ve biz bunların bütünler olduğunu bildiğimiz için şöyle yazabiliriz. Bu iki açıyı topladığım zaman 180 derece olacak. Ama kaça kaç olduğunu bilmiyorum. Ama şunu biliyoruz. Büyük açı küçük açının 5 katı. Örneğin burası 5 ise burası 5 katı 25. Ama toplayınca bakın 180 etmiyor. Öyle bir ifade yazacağım ki biri diğerinin 5 katı olacak ve toplayınca da 180 olacak. Bunları deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela birine 20 versem diğeri 5 katı 100 yapar. Topladık 120 yaptı. Bak mesela 180 yapmadı gibi. Değer vererek yapabilirsin. Değer vermek istemiyorsan da anlatacağım şu yöntemden yapacaksın. Mesela küçük olanı sembolle göstersek. Küçük olan bir tane şöyle bir kare olsa. Büyük olan 5 katı olduğu için burada 5 tane kare olacak. Bakın 1'e 5 şeklinde yazdım çünkü 5 katı. Şimdi ikisini topladığım zaman 180 yapması lazım. Şimdi arkadaşlar 5 tane burada var. Bir tane de burada var. Topladığım zaman kaç tane kare yapar? 6 tane kare yapar. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesi 180 yapıyorsa bir tanesini bulmak için ne yaparız arkadaşlar? 180'i 6'ya böleriz. 186'ya böldüğüm zaman 18'in içinde 3 kere 0'ı indirdim koydum. Bir tanesi 30'muş. Arkadaşlar bir tanesi 30 sa küçük demek ki 30. Büyük de 30, 60, 90, 120, 150. Büyük de 150. Zaten 5 kat olduğunu görüyorsunuz. Toplayınca da 180 yaptı. Bize büyük açıyı soruyordu. Cevabım 150 dereceymiş. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki şekillerde bulunması istenen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. AC doğrusu ve BD doğrusu E noktasında kesişmiş. CED'yi soruyor. CED yani şurayı soruyor arkadaşlar. Bakın şurada sarıya boyadığım açıyla yani 72 dereceyle bize sorduğu açılar ters açılar ve ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir arkadaşlar. Burası 72 ise burası da 72 derece olması lazım. Hemen 72 derece diye yazdık. AED açısını soruyor. AED. Bakın şurada siyaha boyadığım açıyı soruyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın çiziyorum. Şurada siyahla taradığım açıların toplamının 180 olması lazım. 180'den eğer 72'si burasıysa buraya ne kadar kalır bulmak için 180'den 72'yi çıkarırız ve cevabımız da 18 derece olur. Burası 18 dereceymiş. Yani bizden istediği 18 derece. Geçelim B'ye. O noktasında kesişen iki tane doğru vermiş. AOF'yi soruyor. AOF açısı. Yani arkadaşlar bakın şu kırmızıyla taradığım yeri soruyor.
Biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar bakın. Şu kırmızı ve siyah taradığım yerlerin toplamı 180 derece. Şurada bir bakın doğru açı var. 180 derecenin 47'si buradaysa buraya ne kadar kalır? 133 derecelik açı kalır. Çünkü bakın ikisini toplayınca 180 yapıyor. Yani burası 133 derece. Gelelim FOY'ye. FOY açısı. Bakın şurada sarıya boyadığım açı. Arkadaşlar bakın bu açıyla şuradaki 47 derece ters yöne baktıkları için ters açılardır ve biz biliyoruz ki ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Yani burası da 47 derece olacak. Geçelim C'ye. NL doğrusu ve RM doğrusu O noktasında kesişmiş. Tamam. ROK'yi soruyor. ROK yani şurayı sormuş. Arkadaşlar burayı sakın şuradaki 32 ile tersmiş gibi düşünüp ters açı diye almayın. Çünkü arkadaşlar bakın 32'nin ters açısı şurada kırmızıyla boyadığım yer. Dikkat edin. Biri bu tarafa bakıyor, biri tam karşısına bakıyor. Bu birazcık daha yukarı tarafta. O yüzden hemen soru işaretine hızlı yapıyorum diye 32 yazmayın. Şimdi ters olduğu için şurası 32 derece. Biz biliyoruz ki doğru açı 180 dereceydi. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle çizdiğim zaman şu yukarıda 3 tane açı var. Bu açılardan şurası 90 derece. Şurayı 32 derece bulduk. Soru işaretine ne kadar kalıyor bulmak için 180'den önce buradaki 90'ı ve 32'yi çıkarmam lazım. Şimdi 180'den 90'ı çıkarırsam 90 kalır. Bir de 32 çıkaracağım. 90'dan 32 çıkarırsam da 58 derece kalır. Yani soru işareti bizden istenen yer 58 dereceymiş. NOM'yi soruyor. NOM açısı. Yani arkadaşlar şurada siyahla taradığım yeri soruyor. Burada arkadaşlar yine aynısı bakın. Eğer ki bakın altta bir doğru açı var. Yani 180 derecelik bir açı var. Eğer ki 180'in 32'si buradaysa buraya kaç kalır bulmak için 180'den 32'yi çıkarırsınız. O da kaç yapar? 148 derece yapar. Yani bizden istenen yer 148 dereceymiş. Geçelim 8. sorumuza. Aşağıda verilen ABC açısının tümlerini ve bütünlerini çizin demiş. Tümler deyince aklımıza 90 derece gelecek. Bütünler deyince aklımıza 180 derece gelecek. Şimdi arkadaşlar bunu 90 dereceye yani dik açıya şu şekilde tamamlarsak. Bakın şurası toplamda 90 derece oldu. Ve bu 90 derecenin 35'i buradaysa buraya kaç kalıyor arkadaşlar?
55 derecesi kalıyor. Çünkü bakın 55, 35 daha 90 yaptı. Ne yapmış olduk şu an? Tümlerini çizmiş olduk. Şuradaki 55 derece 35'in tümleriymiş. Gelelim bütünlere. Bütünlerde de arkadaşlar bakın şöyle 180 derece olacak şekilde çizmemiz lazım. Dikkat edin, şurada bir açı var ve bu açı toplamda 180 derece olacak. 180'in 35'i buradaysa bakın kırmızıyla göstereyim. Şuraya kaç kalır? 180'den 35'i çıkarırsak 145 derece kalır. Şu kırmızıyla taradığım yer hem şurası var içinde hem de biraz önce siyahla taradığım şurası var arkadaşlar. Komple 145 derece olacak. Yani tümleri 55 derecelik açı, şu siyahla taradığım yer. Bütünleri de 145 derecelik açı, buradaki kırmızıyla taradığım yer. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 239 ve 240. sayfalarında bulunan alıştırma sorularını çözdüm. Bu alıştırmalarda açıları sembolle gösterdik. Ters açı konusunun sorularını çözdük. Tümler ve bütünler açı soruları çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları artık çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.